Yani ben Instagram sayfasında en az elli altmış tane bir içerik olmadan, sosyal medya hazır olmadan zaten reklama çıkartmam. Çıkmayın da zaten. Boşuna para verirsiniz. Önce altyapı. Anlatabiliyor muyum? O yüzden Canva bizim için şu site çok nimet. Onun haricinde arkadaşlar sizden isteğim içerik üretirken video ekipman önerileri vereceğim. Diyeceğim ki bakın böyle bir işe madem girdiniz, hedefiniz büyük. O yüzden para kazanmak için iki tane yolunuz var. Yatırım yapmak zorundasınız arkadaşlar. Bir, video ekipman önerim olarak benim kendi önerim. Burada maddi anlamda kimseyi zorlamıyorum. Profesyonel olarak söylüyorum. Ya cep telefonunuz eğer gerçekten de iyi bir dört K video çekiyorsa bir D J I Mic iki diye bir yaka mikrofonu var. Bakın bunların ekran görüntüsünü tekrar izleyeceksiniz. Cep telefonunuza kablosuz en az iki yüz üç yüz metre çeken ya D J I Mic iki denilen, bunun tanesi bir tanesi altı yedi bin lira, bilmiyorum. Paket halinde sorabilirsiniz. Tek kişilik ya da iki kişilik var. Cep telefonunuzu kullanarak bir tane D J I Mic iki alıp yaka mikrofonu alıp evde, köyde, sahilde hiç yakışıklı güzel olmanıza gerek yok. Olduğu gibi oturun, içeriğinizi paylaşmaya başlayın. İşte ilk adım bu arkadaşlar. Canva bizim destekleyicimiz, unutmayın. Hocam ben cep telefonu almak istemiyorum. Bize başka bir şey önerin. Çok güzel. İkinci önerim D J I Osmo bu Pocket üç denilen bu Creator Combo denilen paketi. otuz beş kırk bin lira. dört beş taksit yapıyor. Sorun değil. Belki Sirkeci'de yirmi beş bin lira. Araştırın. Şu ürün arkadaşlar hem risk çekiyor hem yatay ve dikey olarak sizin için tüm paketi koydum. Tek pakette içinde mikrofon çıkıyor, tripod çıkıyor, batarya çıkıyor. Yani sizi tamamen karşılıyor. Hocam ben sadece profesyonel bir şey istiyorum diyorsanız karar sizin. Bu iki tane ekipmanı alıp içerik üretmeniz gerekiyor. Zorla, mecbursunuz. İçerik üretmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa Canva'dan görseli hazırlayıp reklama çıkma dönemi yetmiyor. Sizin sayfanız çok hareketli olması lazım. Her gün bir tane Reels paylaşmanız lazım. Kurgulu, hikayeli. Hocam ben emlakçıyım. E çok güzel. Ben o konuyla ilgili bir şey bul. Yapay zeka elinde. Ne demiştim? Bir dijital pazarlamacının profesyonel anlamda sadece işte Meta'ya reklam ver, Google'a reklam ver, bitti. Benim için bu on dakikalık eğitim. Zaten Türkiye'de böyle eğitim veriyorlar ya. Panel budur. Şuraya bas, reklam gelmiyor ki. Para kazanamıyorsun ki. Mesela oysa YouTube'da bunlar ücretsiz. Şahısların hiçbir önemi yok. Levent YURTSEVEN de bunu farklı yaptı ki sadece harekete geçirecek farkım var benim. O yüzden lütfen size denedim, yatırımlarınızı yapın. Bir, ChatGPT'yi lisanslı almak zorundasınız. Evet, Instagram'da güvenilir kazanma. Mavi tik çok önemli. iki yüz altmış lira her ay vermek zorundasınız. Bir de Canva'yı almak zorundasınız. Bir daha söylüyorum. Üzerine bir de cep telefonuyla ilgili profesyonel olarak kesinlikle bir mikrofon, bir tane de telefona ihtiyacınız var. Ya da hocam ben istemiyorum, böyle bir şey yapıp profesyonel olarak konu konu belirleyip ChatGPT'ye bir planlama belirleyip o sektörle alakalı, bakın o sektörle alakalı büyümeniz gerekiyor.
Ne iş yaptığınızı bilmiyorum. Hocam ben işten, işimden memnun değilim. Yeni bir iş kuracağım. Ne iş kuracaksın? Matbaa işi yapacağım. Emlak işi yapacağım. Tekstil, eğitim satacağım. İngilizce, Fransız. Yani yapacağınız işle alakalı önce elli altmış tane içerik üretmeniz lazım. O yüzden bu ekipmanları elde edip mutlaka yatırım yapmak zorundasınız. Ha hocam ya benim telefonum var. Çek, hayır olmaz. O telefona bir mikrofon almadan sesin iyi gitmesi lazım. Ve unutmayın, görüntüden daha önemli olan sestir. Bu olay tamamsa geçiyorum buraya. Bakın arkadaşlar, burada zaten Reels videosu bizim için bir video montaj yerine geçiyor. Sizin hiçbir şeye ihtiyacınız yok. CapCut'lar, işte Instagram'ın birazdan göstereceğim. Edits, bunlar tamamen ücretsiz. Ama ben diyorum ki elimizde zaten Instagram bunu vermiş. Bak ne güzel. Reels. Hepimiz biliyoruz değil mi Reels'i? Çok basit. Artı butonuna basıyorsun ve benim ekranıma bir ekran geliyor ve ne işe yaradığını tek tek ben yazmışım. Bak ne demişim? Metin ekleme, videonun üzerine yazı eklemek için kullanılır. Çok basit. Diyor ki bak tek tek elemanları yazmışım. Emoji üzerine soru cevap için. Kare görseli, müzik ekleme, ses. Biraz kurcalayın arkadaşlar. Bir sabah çıkın sahile, yola, köye, eve, evdeki balkona. Ya bir Reels çekeyim deyin ya. Bir bakın ne oluyor, efekt verin. Makasla kırpın, kesin. Seslerini çıkarın. Değil mi? Bakın orada mesela C C, mesela mikrofonla alakalı durum değil mi? Alt yazıyı otomatik ekliyor. Ne güzel. Yani tek başına sizin hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Profesyonel bir video montajı var elinizde. Kaç kişi kullanıyor bilmiyorum. Tamam, madem onu sevmediniz, o zaman gelin. Instagram diyor ki bak diyor Edits diye ben diyor bir hem Google Play'den hem de App Store'da hazır bir uygulama yaptım. Arkadaşlar bu çok basit. Sadece yapmanız gereken uygulamayı indirin, bir video atın ve bunu da kullanmak o kadar basit ki. Ekranda da gördüğünüz gibi sadece videoyu kesip kırpıp dışarıya alabiliyorsunuz. Elinizde böyle bir teknoloji de var. Yani Reels'in gelişmişi tamamen ücretsiz. Hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Ha hocam ben işte aramızda var. CapCut kullanıyorum. O da ücretsiz ve premium versiyonu da var ama hazır şablon. Hiç sorun değil. Yani elinizde sadece Reels bile olsa siz bütün içeriklerinizi unutmayın. Buradan yapacaksınız. Tek bir görsel atma devri bitti. Gönderi atma devri bitti. Bunu Instagram'ın sahipleri de söylüyor zaten. Hatta geçenlerde demeçlerini okudum. Diyor ki Edits'le yapılan bir görselin daha çok görüntüleme alacağı söyleniyor. Amaç bunun pazarda hani, e, yaymak. Sizin arkadaşlar ihtiyacınız olan bunlar, tamam mı? Bakın ben bir daha geldim. O yüzden şimdiden içerik üretmeye odaklanın. Meta'yı, Google'u bırakma. O benim, benim kontrolümde orası. Ama biz bunları öğrendikten sonra bir daha başa dönmeyeceğiz. Ve bugünden itibaren herkesin organik ve viral bir Reels paylaşmasını istiyorum. Ve Reels'ler ne işe yarıyor? Bakın burada kimse belki bilmiyor bile. Ne güzel değil mi? Tek tek kurcalayın, deneyin, yapın, bozun ve ortaya bir içerik çıktığı zaman ChatGPT'ye şunu yazın. Ve deyin ki böyle böyle.
Ben, değil mi, bir konu hakkında Instagram planlaması yapmak istiyorum. E tamam. Ne yapmam gerekiyor? Bununla alakalı örnek veriyorum. Bana işte bir planlama yap. Tabii bu yapay zeka konusuna şimdi gelmek istemiyorum. Dağınık gitmek istemiyorum. Bunlar sadece ChatGPT'nin e, konuları. Yapmanız gereken arkadaşlar bu. Anlatabiliyor muyum? Hani ben şimdi konuları çok ileri ileri taşıyorum soru olduğu için. Yani şurada ben emlakçıyım. Bakın Türkçe konuşuyorum ve düzenli cümle kurmuyorum. Hatta sesli olarak söyleyeyim. Niye ben böyle uğraşıyorum? Mikrofona buradan basıyorum. Merhaba, ben bir emlakçıyım ve Instagram'da düzenli olarak etkileşimli bir şekilde günlük Reels paylaşmak istiyorum. Lütfen bana otuz günlük güzel konulu paylaşmam gereken Reels konu başlıklarını listele. Bitti. Belki siz Türkçe olarak söyleyin. Ve o gidiyor, o gidiyor bana bir plan ayarlıyor. Niye emlak dedim bilmiyorum, hani önemli değil. Tekstil, mobilya. Burada sadece ben e, kendi fikrimi söyledim. Yani yapay zeka lisanslı alın derken o yüzden diyorum çok işimize yarayacak. Bak ne diyor? Çok güzel. Emlakçıya sormak istediğiniz sorular. Hemen alın, başlayın diyor çekmeye. Ev satarken yapılan üç hata. Yani bilmiyorum bu sektörü niye buraya attı? Emlak olduğu için de çok güzel. Her şey var. Hocam ben mobilyacıyım. Ben tekstilim. Ya da hayalimde bir ürün satmak var. <clears throat> İşte arkadaşlar içerik üretmekten kastım buydu. Hani konuyu dağıttım ama yapacak hiçbir şey yok. Bir daha buna dönmeyeceğim. Lütfen herkes değer versin, emek versin. Siz baştan emek vermezseniz eğer özel nedenler haricinde sadece Canva'yı profesyonel olarak üret, yani yapmanızı, yapmanızı istiyorum. O yüzden yeni ödeviniz Reels ile beraber organik ve viral içerik üretmek olsun.